İş, il, aktivite, E, dur, dur, s, d, aş, E, T, pina, yarış, H, yarışmalı, düğ, yarı, T, C, T, T, C, katıl, Türkiye, bu fest, dismiss, dism, da, di, düğme, düğ, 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 düğme, düğme, sıfır, düğüm, çuval, ye, oyna, vazgeç, düğme, düğme, ördek vurma oyunu, oyna, vaz, düğ, düğ, düğme, düğüm, düğüm, şişe devirme, oy, oyun, vaz, dü, dü, düğme, düğme, T C Simülasyonu Festivali, jeton al, oyunlara katılmak için jeton al, kaç jeton, yirmi beş, satın al, yirmi beş, E, yüz, beş yüz, bir ve, dis, dara, bir, bir, satın al, jeton, otuz dört T L karşı, dis, düğme, düğüm, düğme, düğ, düğ, düğüm, düğ, sıfır, bir ve, düğme, düğme, T C, festival alanında ayrılmak istiyor, çıkış yap, T, survive, yok, mas, su, milyon, depoz, milyon, d, mi, milyoner, katıl, milyoner olmak istiyor, düğme, düğüm, düğme, düğ, düğ, düğme, beş, hangi, A, hangisi Türkiye'nin batısında yer almaz?
Katılalım bakalım. Bilmiyorum da şu an. Ne oynar bu?
A, Antalya, B, Bursa, yüzüncü, Edirne, beş yüzüncü, İzmir. Etkinleştirmek için iki kez dokunun.
Bak İzmir bilmiyorum, salladım şu an. Yanlıştır da.
Çuval Türkiye'nin batısında yer A.
<laughs>
Elen, Mil, Dis, aktivite, ilişki, yeni yaş.
Evet. Bu kadar beceriksizim.
Boş vakit, arkadaşlarında, onlarla git.
Yaşım yetmiş olmuş.
Boğanın ayak, va, dismiss.
Hala kulübe gidiyorum ben.
Yeni yaş, düğme.
Zamanında biz yolumuzu banka soyarak bulduk.
yetmiş dokuz ö- ölüm.
Ne kadar... Oh!
Bak, Haluk Korkmaz, yetmiş dokuz yaşında, yirmi yedi Ocak iki bin yüz dört tarihinde öldü.
Öldüm artık. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. İyi adamdı, iyi adamdı ya. Banka falan soyardı ama iyi adamdı.
Mal varlığın, bir milyar sekiz yüz yirmi iki milyon iki yüz altmış üç bin beş yüz altmış dört T L.
Bir milyar.
Kariyer, gazeteci. Eğitim, üniversite. Ölüm sebebi, elektrik çarpması sonucu.
Oo.
Not, sağlık, Haluk, ye, üç yıl daha. Yeni, seksen öğeden, cena, sevgili, mev, cenaze, d, i, aksa, aktivite, i, dur, dur, seç, dar, aş, düğüm, aş, ran, suz, dur, dur, seç, da, onu, onunla çıkmaya, ge, suz, daralt, Suzan Öz, genç, suz, daralt, Suzan Özcan ile çıkıyorsun, mi, g, di, Suzan, dis, aktivite, iliş, ye, İş, fazla mes, yönet, kabul et, reddet, hak, al, yöneticine Bülent Ersoy'un doğurduğuna dair resimli kanıt dedin. Dismiss.
Of bu, bu, bu ama bu, bu olur mu ya?
Yeni yaş. Yemek, kurbağa, arkada, evet. Boğanı, dismiss. Yeni, seks, ölüm. Haluk Korkmaz, seksen üç yaşında.
seksen üç yaşında.
otuz Ekim iki bin yüz sekiz tarihinde öldün.
iki bin yüz sekiz.
Mal varlığın, dört milyar dört yüz yedi milyon dokuz yüz yirmi bin beş yüz elli altı T L.
dört milyar. Milyonlarım var ama kaçamıyorum ölümden. Ne yapalım?
Kariyer, gazeteci, eğitim, üniversite.
Herkes ölecek. Adam milyonu var.
Ölüm sebebi, boğularak.
Boğularak mı? Oo.
Haluk, yeni, üç yıl daha, yeni, seksen, fidye, sevgilin kaçır, mafyası, parayı, d, iliş, s, yüzde yüz, s, iliş, d, d, iliş, yeni, olay, şeytan diyor, şeytan, kötü fik, iyi fikir, ye, ak, sa, mut, görü, z, yük, şans, yüksel, yüksel, da, yüksel, düğüm, e, dört, d, d, s, ç, d, ş, z, gö, mut, sa, ak, il, yeni yaş, sem, baş, h, en, yüz bir, doktora git, dok, doktor, paş, yüzde yetmiş, dok, yüzde elli yedi, doktor, yüz, doktor Demirtaş, yüz, dok, doktor, ay, dok, dismiss, yeni, seksen, ölüm, Haluk Korkmaz, seksen yedi yaşında, yedi Aralık iki bin yüz on iki tarihinde öldün.
Parayı ver. Haluk Korkmaz öldü. seksen yedi yaşında.
Mal varlığın, on milyar üç yüz altmış üç milyon sekiz yüz altmış dört bin yedi yüz kırk altı T L.
Milyarlarımız var ama
Kariyer, gazeteci, eğitim, üniversite.
herkes gibi öleceğiz.
Ölüm sebebi, sokakta yürürken saksı düşmek. bir T C Simülasyon, Haluk Kork, yeni, üç yıl daha devam et.
Ne kadar salak. Sokakta yürürken saksı düşmüş. Hayır bu gülün, hani gülünecek bir şey değil aslında.
üç yıl daha devam et, düğme.
Hani sokakta hani saksı düşerek yani bir an hani komik gibi bir yandan kötü bir şey ama abi sokakta başıma nasıl saksı düştü ya?
Yeni yaş, düğme. seksen sekiz öğeden seksen altı ila seksen sekiz arasındakiler gösteriliyor. Etkinleş. Cenaz, sevgili, me, cenaz, y, aktif, düğüm, dur, durak, dar, ak, aş,
Kaç yaşına geldim? Sevgili yapmaktan. Kaç yaşına geldim? Sevgili yapmaktan hiç doymadım.
ran, bu, ran, sabah, ve, dur, durak, s, ç, d, o, onunla, y, sab, dismiss, dismiss, d, aktivite, d, sa, aktivite, düğme, et, iliş, yeni yaş,
Galiba biraz kötü bir adamım ben. Bak yeğen biz bu parayı bankadan kazandık. Bizim öyle milyarımız falan yoktu. Bir milyon iki milyon bankadan çaldık biz. Ne kadar çaldığıma bakmadım bu arada. Çaldık biz işte o zaman ya öyle parayı bulduk ya.
dizi. Yeni tanıştığın arkadaşınla oturuyorsun.
O nasıl bir...
Sana, Wednesday, izlemez olur muyum tabi iz. Az kaldı Tuesday bitsin. Şaka mı? A, dismiss. D, yeni, doksan öğeden, vatanda, se, kapit, oy kul, seçim, dur, Dismiss.
Bu seçime de geldik ya Rabbim.
Dismiss. D, yeni. doksan bir öğe, fidye, sevgi, maf, parayı, faiz, dismiss. Yeni, düğüm, I, S, yüzde yüz, S, iliş, düğüm, iliş, yeni, ölüm, Haluk Korkmaz.
Evet.
Haluk Korkmaz.
Öldü mü yani? Ben de niye böyle diyorsam.
doksan iki yaşında. dokuz Kasım iki bin yüz on yedi tarihinde öldü.
Yaşlanınca. Evet.
Mal varlığı, otuz üç milyar üç yüz seksen bir milyon yedi yüz doksan altı bin beş yüz yetmiş dokuz T L.
otuz üç milyar. Paralar paralar. Ama öldük, her türlü öleceğiz zaten.
Kariyer, gazeteci, eğitim, üniversite.
Herkes ölecekti. Üniversite evet.
Ölüm sebebi, iş yerinde çıkan patlamada.
Oo, Allah rahmet eylesin.
Haluk, yeni, nasıl bir hayat? Haluk Korkmaz. beş Mart iki bin yirmi beş on Haziran iki bin yüz on yedi. Rahm, beş Mart iki bin yirmi beş on Haziran iki bin yüz on yedi. Rahmetli Haluk Korkmaz, beş Mart iki bin yirmi beş tarihinde Adana şehrinde dünyaya gözlerini açtı ve doksan iki yıl sonra bu dünyadan göçtü.
Evet. Maşallah bayağı yaşamış.
Annesi İlbüke Hanım, babası Pekalp Efendi'ydi. Orta halli bir ailenin çocuğuydu, bir tane kardeşi vardı. En son Mudanya Üniversitesi'nden mezun olarak, on altı yılını eğitime ayırdı.
Evet.
Yeniliğe ve gelişime kapalı bir insandı.
He.
Gazeteci olarak başladığı kariyerini gazeteci olarak bitirdi. Toplamda yetmiş sene çalıştı. Hızlıydı rahmetli, az can yakmadı, on bir adet sevgilisi oldu.
Oo.
iki kilometre çevresinde herkesi avlamaya çalışırdı. Bütün dating uygulamalarını telefonuna indirdi.
Abo.
Ölümü kimsenin hayatında bir fark yaratmadı. Rahmetlinin hiç arkadaşı yoktu.
Bayağı kötü bir rahmetliymiş bu.
Bekarlık sultanlık derdi, hiç evlenmedi. Böyle bir dünyaya çocuk getirmek istemedi, hiç çocuğu olmadı. Ölüm sebebi, iş yerinde çıkan patlamada. Amel def, düğme, Haluk Korkmaz. beş Mart düğme, rahmetli Haluk. Reklamsız hayatı seçti, reklamların arasında kaybolmak istemedi. Adeta gözümüzün nuru gibi parlıyordu, şimdi de yerin altında parlayacak. Geride bıraktıkları iki milyon iki yüz dört bin altı yüz doksan beş T L değerinde bir araba, yüz sekiz T L beş yüz on altı kuruş değerinde bir ev, otuz üç milyar üç yüz seksen bir milyon yedi yüz doksan altı bin beş yüz yetmiş dokuz T L nakit para.
Evet.
Miras. Miras bırakmadıkların arkandan konuşarak miras kavgası ettiler. H E L A L L I K L E R. Eden, etme, Sabah Demirkıran, sevgili. Acını paylaş, dismi, daralt, çi, s, du, du, du.
Evet.
Sakın Haluk gibi olmayın. <laughs> Neydi bu? Haluk muydu? Sakın Haluk gibi olmayın. <laughs> Nasıl bir kamu spotu?
Durdur. Dura. S, Ç, D, Dismiss. Haluk Ko, vakit do, ölüm.
Sakın Haluk gibi olmayın. Haluk gibi olursanız yani rahmetli bayağı kötü biriymiş. Pek de iyi bir adam değilmiş rahmetli. <laughs> İşin şakasındayım tabii ben de. Evet. Bitmiştir rahmetli. Allah rahmet eylesin. Kendisi bayağı bir kötü bir insanmış. Reklam falan sevmezmiş. Böyle on bir tane sevgilisi olmuş. Yani çok can yakmış rahmetli. Ee, gani gani rahmet eylesin Allah.
Vakit, ölüm.
Pek e, toprağın altında rahat olur mu bilmem ama muhtemelen rahat olmayacak. Ee, ama Allah rahmet eylesin.
On.
Bilmiyoruz ama rahmetli iyi adamdı.
Vakit, ölüm.
Severdik kendisini. İyi adamdı, iyi.